Size bugün 3 tane hikaye anlatacağım. Sonra da çok büyük bir sorunumuzdan bahsedeceğim. Eğer beraber çözebilirsek size videonun sonunda çok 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 büyük bir müjde vereceğim inşallah. Şimdi çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın, birinci hikayeyle başlayalım. Hazreti Ömer'in halifelik yıllarıydı. O dönemde fethedilen topraklardan çok fazla ganimet geliyor, bolluk ve nimetler içinde çetin günler unutuluyordu. İslam'a yeni giren gençler vardı. Müslümanların ne çetin cenderelerden geçerek, ne büyük bedeller ödeyerek bugünlere geldiğini göstermek isteyen Halife Ömer'e bir harita lazımdı. O harita ise Habbab'ın sırtıydı. Koca Ömer yanında bir minderi göstererek bu mindere oturmaya en layık Bilal'dir. Sonra Ammar'dır, sonra da Habbab'dır dedi. Ve orada bulunan Habbab'ı oturtmak istedi. Habbab biraz içerleyerek oturdu. Biraz konuştuktan sonra ayağa kalkan Halife Ömer Habbab'ı da ayağa kaldırdı. Yine aynı sözlerle bu mindere en layık 3 kardeşim var. Öncelikle Bilal'dir, sonra Ammar'dır, sonra Habbab'dır. Zira onlar imanları için diri diri yakılan Ashab-ı Uhdud gibidir. Ey Habbab, gençler ödediğin bedelleri bilmiyor, kıymet bilmez oldular. Kalk ve anlat dedi. Öyle deyince Habbab, ya Ömer sen beni 3. sıraya koydun ama bilmediğin bir şey var. Bilal'e işkence yaptılar ama Ebu Bekir onu azat etti, kurtardı. Ammar'a çok işkence yaptılar ama anne babası şehit olunca ona çok ilişmediler. Fakat senin şu kardeşine öyle işkenceler yaptılar ki ne beni azat eden oldu, ne kurtaran oldu, ne de ilişmeyen. 13 sene kan kusturdular. O sırada sırtındaki gömleği açınca sırtının halini gören bakmaya tahammül edemiyor, başını çeviriyor. Sırtında yumurta şeklinde birçok erimiş yer vardı. Aman yarabbi, bir insana nasıl bir işkence bunu yapabilirdi? Habbab konuşmaya devam ettikçe insanlar kendini tutamıyorlardı. Diri diri büyük büyük ateşlere sırtımı yaslayıp üzerime çıktılar. Çoğu zaman öldüğümü zannedip bıraktılar. Kimi zaman hayattan ziyade ölümü arzuladım. 13 sene Müslümanlar içinde benden daha fazla işkenceye, benden daha fazla çileye maruz olan yoktu. Hazreti Ömer onun omzuna bir öpücük kondurup sımsıkı sarıldı ona. İslam'ın büyük kahramanına. Habbab da Ömer'in İslam'a girmesine vesile olan, ona kız kardeşinin evinde Kur'an'dan Taha suresini okuyan. Ömer'in zihninde o sahneler canlandı. Habbab ise bir yandan çektiği acıları düşünüyor, bir yandan da şükrederek tüm eza ve cefaya değdi elhamdülillah diyordu. Kalbinde Musab vardı. Musab'ın hidayetine de o vesile olmuştu. İkinci hikayede tam burada başlıyor. Musab, Mekke'nin en zengin ailesinin çocuğu. Kıyafetinde elmaslar, yakutlar, zebercetler bulunan, kıyafeti, parfümü, ayakkabısı yurt dışından ona özel gelen Musab, Mekke'nin en yakışıklı genciydi. Nasıl güzel olmasın? Güzeller güzeli Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a en çok benzeyen oydu. Hazreti Yusuf gibi parlıyordu insanlar arasında.
Bir gün sabahın erken saatlerinde hayatın anlamını sorgularken düşünceli bir şekilde Mekke çarşısına girdi. Habbab uzaktan onun gelişini seyrediyordu. Ah diyerek iç geçirdi. Şu gence İslam'ı bir anlatsam ona İslam ne kadar yakışır diyordu. Musab Habbab'ın yanına kadar geldi. Hayretle ona bakıyordu. Nasıl oluyor da elin yanmıyor dedi. Habbab eline baktı. Demirin soğuk yerin değil de ateşe sokulan kor gibi yanan sıcak tarafını yanlışlıkla tutmuştu. Musab'ın imana girmesi düşleri onu öyle derinlere daldırmıştı ki farkında değildi. Musab'a baktı. Öyle bir cevap verdi ki her hatırlayışımda bana kamçı oluyor. Dedi ki yüreğimde öyle bir aşkın ateşi var ki elimin ateşini bana hissettirmiyor. Musab'ın orada imanına vesile olacak sözleri ona söyleten sinesindeki yangın, elini yakan ateşi söndürecek güçte olduğu gibi nicelerinin cehennem yangınlarını söndürmeye hazırdı. İşte bize şu mesajı veriyor. Musab'ları kurtarmak istiyorsan sen de Habbab gibi kor ateşleri avucuna alacaksın. Yani İslam için canınla, malınla fedakarlıklar yapacaksın. Taşın altına elini koyacaksın. Ta ki gencecik Musab'lar cehennem ateşlerinden kurtulsun, İçlerindeki boşluğu hidayetin en güzel rengiyle doldursun. Bugün dünyayı elinin tersiyle itecek Musab'lara her şeyden çok ihtiyacımız var. Musab Yesrib şehrine gittiğinde kapı kapı dolaşıp Allah'ı anlattı. Sonra peygamberimize geldi. Ya Resulallah, hiçbir ev kalmadı ki senin konuşmasın. Niceleri Müslüman oldu. Buyurun gelin, Medine sizi bekliyor demişti. Yesrib'i Medine'ye dönüştürmüştü. Bugünün dünyasında nice Yesribler var böyle. Londra bir Yesrib, Paris bir Yesrib. Hatta belki Türkiye'de bulunduğumuz şehirler Yesribler gibi. Bunları Medine'lere çevirecek Musab'lara ihtiyacımız var. Musab'ın İslam'a girdiğinde kıyafetindeki süsten, mücevherlerden, zenginliklerden bahsetmiştim hatırlarsanız. Annesi onun Müslüman olduğunu öğrenince İslam'dan vazgeçmezse miras alamayacağıyla tehdit etmişti. Musab İslam için tüm serveti, tüm dünyayı elinin tersiyle itmişti. Tıpkı bizim namaza dururken elimizin tersiyle dünyayı arkaya itip tekbir alışımız gibi. Musab Uhud meydanında şehit olduğunda onu örtecek bir kefen bulamadılar. Başını örttüler, ayakları açıkta kaldı. Ayaklarını örttüler, başı açıkta kaldı. En sonunda Peygamberimiz ayaklarını ızhır otuyla örtmelerini söyledi. Şehit olurken önce sağ kolunu, sonra sol kolunu, sonra da başını feda etmişti İslam sancağını korumaya çalışırken. Şimdi kendimize soralım. Onunla aynı cenneti dava ediyoruz. Onun CV'sinde böyle fedakarlıklar var. Peki ya biz Allah'a ne ile gideceğiz? İslam için ne yaptın diye sorulursa ne diyeceğiz? Musab olamıyorsak bari Musab'ları yetiştiren Habbablar olalım. Ateşleri göğüsleyelim. Habbab olamıyorsak bari Habbabların arkasındaki omuz olalım. Habbabları destekleyelim.
Gelelim üçüncü hikayeye. Bu benim annemin dedesi Hacı Dede'nin hikayesi. Hacı Dede çok ihlaslıydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını çok güzel anlatmasıyla tanınırdı. Bir gece rüyasında ay onun odasına girmiş, bir melek ona seslenmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sana selam söyledi. Onun hayatını çok güzel anlatıyorsun, bizzat dinlemek istedi, seni bekliyor, gel gidelim. Tutmuş elinden pek çok peygamberlerle, sahabeyle görüştürmüş. Nihayet sahabenin büyüklerinin olduğu bir mecliste otururlarken Hazreti Ömer demiş ki, ümmet zor durumda. Çanakkale Harbi var. Biz söyleyemiyoruz. Sen misafirsin, sana bir şey demez. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylesen de ümmete yardıma gitsek. Hacı Dede Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a rüyada bunu söyleyince Efendimiz ciddileşmiş bir anda. Haydi toplanın gidiyoruz demiş. Bina büyüklüğünde atlara binmişler. Peygamberimiz Hacı Dede'yi terkisine almış. Pek çok macera yaşamışlar. Nihayet bir büyük geminin önüne gelince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şimdi Ali nara atacak, sen buna dayanamazsın diyerek arkaya dönmüş, kulaklarını elleriyle kapatmış. Hazreti Ali nara atınca gemi ortadan delinmiş ve batmış. Daha sonra gazetede okumuş böyle büyük bir geminin durduk yere battığını, belki de rüyadaki mesele hakikatti. Zaten Peygamberimizin olduğu rüya sadık rüyadır. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile pek çok yere ziyarette bulunmuşlar. Nihayet cehennemdeki Veyl deresine gelmişler. O kadar pis bir et yanığı kokuyormuş ki, o kadar dehşetli bir yangın varmış, ateş azabı varmış ki ve o kadar pis bir et yanığı kokuyormuş ki genzi yanmış. Uyandığında 2 hafta o kokudan öğürmüş. Zaten 2 hafta ağlamaktan ve bayılmaktan anlatamamış rüyayı. Veyl deresine geldiklerinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çok üzgün bir halde ümmetimden namaz kılmayanlara burada azap ediliyor. Ne olur git ümmetime söyle, Allah'a karşı yüzüm kalmadı. Namazlarını kılsınlar. Tekrar tekrar bunu söylemesiyle Hacı Dede uyanmış. Dostlar, şu an kağıt üzerinde Müslüman gözüken ülkemizde namaz kılma oranı o kadar düşük ki artık kılan birine denk geldiğimizde şaşırır, sevinir olduk. İnsanımızın %50'si cumaları bile kılmıyor. Bu rakam gençlerde daha da düşük. Her üzüntü ve ızdırap karşısında kalpten bir parça kopacak olsaydı, bir gencin imansız gitmesi, namazsız gitmesi karşısında kalbin atom zerratı adedince parçalara ayrılması gerekirdi. Gelin bir adım atalım. Hacı Dede'nin rüyasında gördüğü feci akıbete düşmekten gençlerimizi korumak için bir gayretin içine girelim. Bizim bir projemiz var. Musabları yetiştirmek, Yesribleri Medine'ye dönüştürmek adına kor ateşleri avucuna alan kahraman habbabları yetiştirmek. Dünyayı elinin tersiyle iten gençleri yetiştirmek için 12 yıldır yaptığımız bu gayretlerin bir parçası olun. Hiç olmazsa habbablara omuz verin. Sosyal medyada ayda 50 milyon insana ulaşan, yüz binlercesinin namazına, Kur'an'ına, tesettürüne, şehadet getirmesine vesile olan bu fedakar ekibin amellerine ortak olun.
Evet, sebep olan yapan gibidir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim yani Çınaraltı'nın şu an size ihtiyacı var. 12 yıldır ilk defa böyle bir destek talebinde bulunuyoruz. Biliyorsunuz Almanya, İstanbul ve Ankara'da şubelerimiz var. Buralarda vızır vızır gençler geliyor, Kur'an öğreniyor, Rabbini tanıyor, namaza başlıyor. Her hafta yurt içi ve yurt dışı hizmetlerimizden şehadet haberleri geliyor. Müslüman olanlar oluyor. Bir kişinin hidayetine vesile olmak, güneşin üzerine doğup battığı her şeyden hayırlıdır diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu gençler herkesin terk ettiği zamanda taşın altına elini koydu. İslam'ın sancağı öksüz ve yetim bırakıldığı şu zamanda o sancağı sahiplendi. Musab gibi sancaktarlık yapıyor. Bu Kur'an hizmetlerine hayatını adayan ekibimizin ürettiği içerikler her platformda nice insanlara ulaşıyor. Kimi videomuz 28 milyon izlendi. Kimi videomuz 26 milyon, kimi 15 milyon, kimi 14 milyon hakeza kitlelere ulaşmak nasip oldu. Sadece YouTube'da 172 milyon izlenmeye ulaştı. 4-5 farklı dilde yayınlar yapıyoruz. Şimdi bütün bu faaliyetleri yapan bu gençlerin sizin yardımınıza ihtiyacı var. Bulunduğumuz Ankara Merkez Şubemizde bu gördüğünüz binayı 9 ay önce tuttuk. Tadilatı için bir hayli masraf ettik. Sizlerin de desteğiyle emin olun nice kardeşimiz muazzam fedakarlıklar ortaya koyarak bu yükün altından kalktık. Şimdi ev sahibimizden mühlet istedik. Biz burayı satın almak istiyoruz dedik. Takipçilerimizle Çınaraltı ailesi olarak bir kampanya başlatacağız dedik. Düşük fiyattan, geçen seneki fiyattan 3 ay bize mühlet verdi. Biz de hemen öncelikle ekibimizle bir toplantı yaptık. İhlaslı kardeşlerim çok gayrete geldi. Kimi arabasını sattı, kimi ziynet eşyalarını, kimi telefonunu, kimi tabletini, bilgisayarını sattı kardeşlerimiz. Herkes çevresini gayrete getirdi. Kimi esnaf esnaf dolaşıp kitap ayracı satıyor. Kimi pasta börek satıyor. Küçük kardeşlerimiz kumbarasını getiriyor. Hepimiz şu an fevkalade bir heyecan taşıyoruz. Şu son bir ayda öyle şeyler yaşadık ki inanın hissiyatımız perçinlendi. Zaten inanıyorduk. Artık çok daha fazla inanıyoruz. Bugüne kadar hep yok imkanlarla karanlığa adım attık. Allah ayağımızın altına yol yarattı. Şimdi yine Bismillah dedik, adım atıyoruz. Bizler inanıyoruz, siz de inanın. Çok defa çok farklı kesimlerle istişare ettik. Satın almaktan başka şu an seçeneğimiz yok. Eğer satın almazsak, başkasına satılırsa bu kadar fedakarlıklarla ettiğimiz masraf boşa gideceği gibi eski yerimize kıyasla hizmetimizin çapını ve verimliliğini en az 20 kat arttıran bu medresenin imkanlarını da kaçırmış olacağız. Burayı bir ev gibi düşünmeyin. Gün içinde bazen 1000 kişinin gelip gittiği bir yer burası. Normal bir evde bile insanlar ev sahipleriyle sorunlar yaşarken 2-3 sene sonra taşınmak çok ciddi bir masraf ve problem oluşturuyor. Bu durum bizde çok daha büyük bir sorun. Çünkü böyle yerler bulmak çok zor. Bir yer bulmak neredeyse imkansız derecesinde zor. Yıllarca araştırıyoruz, karış karış sokakları dolaşıyoruz. Ona ayrı yoruluyoruz. Bulunca tutmak, ikna etmek ayrı bir zor.
Mülk sahiplerini tutunca 8-9 ay tadilatına çok ciddi bir masraf gidiyor ve en önemlisi ekibimizden 10-15 kardeşimiz hizmetlerini bırakıp tadilatla uğraşıyor. Ciddi manada hem fiziksel hem zihinsel yorgunluklara sebebiyet veriyor ve en önemlisi hizmetler geri kalıyor. Şu anki yerimiz elhamdülillah eski yerimizden 4-5 kat büyük. 2500 metrekare yerimiz var. Şimdi eşyalar da ona göre alınıyor. Boyası, tadilatı vesaire taşınma ihtimalinde ümmetin parası kısacası heba olur Allah muhafaza. Öte yandan çok ciddi kira ve stopaj ödememiz oluyor. Her ay belimizi büküyor bunlar. Kira yenilemelerinde biliyorsunuz korkunç kira artışları talep ediliyor. Karşılayamayınca kiracılar çıkartılıyor. Bu problemler çok ciddi manada enerjimizi alan, bizi yoran şeyler. Ev sahipleriyle yıllardır problemler yaşayabiliyoruz. İslami hizmetlere sıcak bakmayabiliyorlar. En son İstanbul şubemizdeki yerimizde mahkemelik olduk mesela. Bir süre sonra bizi çıkaracaklar. Zaten böyle bir yeri bulmamız çok zor. Allah öyle güzel bir yer nasip etti ki burası tam ideal bir yer. Dört tarafı liselerle çevrili. Genç nüfusu çok yüksek. Türkiye'nin en kalabalık ilçesinin en güzel yerinde, büyüklüğü açısından da tam bize göre elhamdülillah. Eğer başkasına satılırsa Allah muhafaza çıkmak durumunda kalırsak tüm bu masraflar, faydalar heba olacak Allah muhafaza. O yüzden kıyamete kadar buranın ümmete hizmet eden bir yer olması duasındayız. Sizler de kılınan her namazdan, Kur'an kursumuzdaki okunan her Kur'an'dan hissedar olacaksınız. Tövbe suresi 18. ayette dediği gibi Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişlerin olmaları umulanlar bunlardır diyor. Rabbim bu ayetteki övgülere bizleri mazhar eylesin. Bu sebeple biz de dedik ki bu yükün altından tek başımıza kalkamayız. Ancak kardeşlerimiz arkamızda durursa hem burayı satın alır hem de Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin, Ömerlerin, Alilerin, Habbabların, Musabların yetişeceği bu davaya tüm enerjimizi veririz. Kira yükünün stresini düşünmez olur. 4 elle değil 40 elle sarılırız. Konuştuğumuz, istişare ettiğimiz kim olduysa kesinlikle çok doğru karar. Zaten esas ahiret sadakası budur. Bedenleri doyurmak için nice yardımlar toplanıyor. Siz ruhu doyuruyorsunuz. Daha önemli bir iş yapıyorsunuz. Beden bir kere doysa tekrar acıkır. Ama ruh doydu mu ebedi bir saadet demek. Merak etmeyin, sizin sevenleriniz çok. Sizi yalnız bırakmazlar dediler sağ olsunlar. Bizi tanıdıysanız bilirsiniz. Çok çekinir. 40 defa düşünürüz normalde. 12 yıldır maddi bir şey talep etmememiz de bundandır. Ama bu proje artık bizi aşıyor. Bu hepimizin projesi. O kadar inandık ki hiç tereddütümüz yok. Duamız o ki sizler de inanacak, bize omuz olacaksınız. Bu süreci beraber atlatıp 3 ay sonra o büyük müjdeyi tüm coşkusuyla duyuracağız. Ekranda gördüğünüz numaradan irtibata geçmenizi bekliyoruz. Açıklama kısmında da detaylı bilgilerimiz var. Sizin de orada en az bir tuğlanız olsun. Tabii imkanı az olanlar 1 TL bile olsa bence göndermeleri çok büyük bir hissedar olmaktır. Rabbim hissemizi ihlasımızla âli eylesin. Var mısınız bu yolda bizi yalnız bırakmamaya? Var mısınız Kudüslerin fatihi olması duasıyla yetişecek gençlerin kıldığı her namaza, okuduğu her Kur'an'a hissedar olmaya? Var mısınız ümmetin umudu nesillerin hiçbir ideolojiye değil, sadece vatan ve iman sevgisiyle yetişmesine omuz vermeye?
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.